Çocuk adam gibi çalışıp namusuyla para kazanmaya çalışıyor. Boşu boşuna yükleniyorlar çocuğa ya.
Yahu belki de öyle değildir. Sen yanılıyorsundur. Yani sana söylediği gibi, senin düşündüğün gibi değildir belki de. Ya sen biraz fazla iyi niyetlisin.
Ya alakası yok. Ben o çocuğa kefilim. O çocuk hırsız falan değil. Ve bir şey daha söyleyeyim mi sana? O hırsız aramızda dolaşıyor bak.
Bak hala orada. Pıtı pıtı birileriyle mesajlaşmaya başladı yine.
Ya biz acaba çok mu müdahale ediyoruz bu kızın özel hayatına?
Asıl o başlattı önce. O bizim en özelimize müdahale etti. O yüzden ben bu işi ne yapıp edip çözeceğim.
Kesin kararlıyım diyorsun ya.
Kararlıyım.
Yürü o zaman. Hadi gel Ludmila.
Hazır.
Ne yapayım ben şey mi yapayım? Kaldırayım oturtturayım mı? Sofra şey ben ya.
Yok sağ ol, ben biraz dağıldım da.
Hadi aldın tabii elinde telefon çıt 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 çıt. Biz ikimiz burada şey yaptık.
Tamam. Bugün mutlaka geleceğim. Evet, senden haber bekliyorum. Hı. Tamam. Hı. Tamam, ben hallettim, sorun yok.
Ludmila! Neyin peşindesin sen? Kim bu Ali Yılmaz ya? Yani bu kız ne yapmaya çalışıyor? Ben hiç anlamadım ki. Kim bu Ali Yılmaz? Yaptığı her işin bir köşesinde mutlaka Ali Yılmaz ismi var. Şu Rüstem'in lokantası vardı ya, onun ortağı Ali Yılmaz diye biriymiş.
Hmm.
Onu bulduğumuz restoranın da mal sahibi Ali Yılmaz diye biriymiş. Kim bu Ali Yılmaz ve bu kadın bu Ali Yılmaz'ı neden arıyor?
Ve nasıl bir ortak noktaları var?
Bana bak, bu kadın casus falan olmasın. Belki de Ali Yılmaz kod adlı birini arıyor.
Geçsin casus bu. Tamam, bitti. Sır perdesi aralandı. Olay bu, nokta.
Yani niye böyle yapıyorsun? Yani dünyada olabilir böyle şeyler.
Değil mi? Dünyada zaten böyle şeyler olur. Olunca da gelir ilk bizi bulur. Çünkü bizden müthiş bir şans olduğundan kaynaklı.
Şey de olabilir. Mafya. Onun memleketinde mafyalar meşhur biliyorsun.
Yükseltiyorum. Mafyatik casus olabilir mesela.
Niye dalga geçiyorsun ki şimdi?
Dalga geçmeyeyim mi? Gay- gayet ciddiyim lütfen.
Yani lütfen bak, bu çok önemli bir konu. Ciddiyetini takın.
Hemen takayım. <clears throat> Evet, dinliyorum.
Tamam. Yine aynı yerde. Tamam, geleceğim ben. Ben yemeğe çıkıyorum. Birazdan geleceğim.
Tamam. Alo. Canım neredesiniz? Tamam, ee, benim bir acil çıkmam gerekiyor. Kapıyı çekip çıkıyorum. Sizde anahtar var değil mi? Tamam. Tamam, görüşürüz. Öpüyorum, bay bay.
Tamam, tamam, tamam. Ben dedim halledeceğim ya. Hı hı. Tamam, tamam. Hı hı.
Ludmila? Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Hava alıyordum, dolaşıyordum.
Apartmanın içinde.
Bir kedi yavrusu duydum sesi, onu bakmaya gittim.
Kedidir diyorsun yani.
Ha evet, yavru kedi. Neyse ben gideyim, benim çok işim var. Hadi görüşürüz.
Ay! Ah! Yetişin! Hırsız girmiş, bütün takılarımı almış, çalmış. Ay!
Koş lan koş. Koş oğlum koş.
Oğlum, koşuyorum bak, vuracağım şimdi ağzına. Ha. Allah Allah.
Sen ne diyorsun, ne hırsızı kadın?
Ah, hırsız girmiş eve, bütün takılarımı çalmış.
Senin takıların mı vardı? İhtiyacımız varken niye vermedik, kullanırdık?
Onlar saklamalık, harcamalık değil.
Ya şimdi hırsız var ya, onları tek tek bozdurup satacak. Bari iyi bir yere saklasaydın ya.
Abi bir şey sorabilir miyim? Hırsız hala burada mıymış yani?
Serkan değil miymiş yani hırsız?
Vallahi boşuna günahını aldık o zaman ya.
Ya hırsız kim peki?
Ay ne hırsız kim? Hadi giyinip çıkalım. Polise gidelim, parmak şeyi falan verelim hadi.
Ya gördünüz mü? Sabıkası var diye topa koyduydunuz oğlanı. O çocuk kendine temiz bir sayfa açtıydı oğlum. Sıfırdan başlıyordu her şeye. Ama siz daha bilmeden etmeden hemen suçladınız oğlanı. Gördünüz mü? O değilmiş işte.
Hadi, hadi polise. Yürü, yürü.
Yürü lan.
Ay!
Hırsız Serkan ya.
Bir de eve bak abi.
Ben miyim hırsız yani?
Oğlum haklı galiba lan.
Ee, haklı. Ben miyim hırsız oğlum?
Allah belanı versin ya.
Selam. Ne oldu? Canın sıkkın.
Vallahi sıkkın ya. Ha, çocuk durduk yere işinden oldu ya.
Kaldı ki hırsız o değil. Başkası.
Sen bir şey biliyorsun galiba.
Hırsızın kim olduğunu biliyorum desem.
Ne diyorsun ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.